Sevgili Tolga Bey, Century 21 Begonvil, Ortakent, Bodrum aramıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, hoş bulduk.
Biraz sizi tanıyalım.
16 Mayıs, İzmir Karşıyaka doğumluyum. Yaklaşık 15 yıldır Bodrum'da yaşıyorum. Bizim baba mesleğimiz inşaat ve enerji üzerine 35 yıllık bir firmamız var, ikinci kuşak.
Oo.
Onu devam ettiriyoruz. Ya güçlü bir sosyal çevremiz var. Birçok iş insanı derneğinde yönetim kurulundayız.
Hı hı.
Güzel bir potansiyelimiz var devam etmekte olan. Bodrum'da da güçlü bir inşaat gayrimenkul sektörü var. Biz yaklaşık 10 yıldır da inşaat sektörüne yatırımlar yapıyoruz.
Orada yapıyorsunuz.
Projeden yerler alıyoruz, yerler satıyoruz.
Evet. Hı hı hı.
Kendi yatırımlarımız var ciddi anlamda.
Hı hı hı.
Bu süreçte de 4 ortağız biz. Diğer 3 ortağımla gayrimenkul sektöründe daha da ilerlemek istedik. İlerlerken dedik ki kurumsal güçlü bir firma olsun.
Hı hı.
Sonra internetten sizleri bulduk. Birkaç arkadaşımız tavsiye etti. Bizim gayrimenkullerimizi alıp satan arkadaşlarımıza danıştık. Bu sektörde en güçlü firmalar kimdir? Hep karşımıza siz çıktınız.
Güzel.
<laughs> Sonra bizler de araştırdık.
Çok mutlu oldum. Hı hı.
Century 21 markasına odaklandık. Arkasında Master Türk deyince sizi gördük. Sizin güzel yazılarınızı okudum internette, baktım, değerlendirdim.
Teşekkür ederim.
Vizyon olarak bize uyduğunuzu gördük. Zaten biz kendi sektörümüzde de İsveç, Alman firmalarıyla çalışıyoruz. Hep kurumsal firmalar bunlar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Dedik ki kurumsal bir yapımız olsun. Ortakent'te de Bodrum'da da kendi yerlerimiz var. İşte 3 ofisimiz var. Yaklaşık 350 metrekare tutan toplamda.
Hı hı. Hı hı.
Dedik burayı güzel bir konsept belirleyelim. Böyle bir yola çıkalım. Çıkarken de dedik kurumsal güçlü bir firma olsun. Bize değer katsın, bizi güçlendirsin. Ya çünkü biz bunu 3 yıllık, 5 yıllık bir plan olarak değil, uzun vadeli bir plan olarak düşündüğümüz için.
Bir ömür boyu sürecek bir plan olsun diye, evet. Hı hı.
Yurt dışında da çok güçlü bağlantılarımız var. Dedik ki yurt dışında da en azından bir markamız olsun.
Hı hı. Hı.
Böyle girdik sürece. Dileriz güzel. Baktık Master Türk de güzel bir aile. Bizde de önemli olan aile kavramı zaten. Güçlü bir birliktelik olması. Aynur Hanım da sağ olsun birçok soru işaretimizi kendisi giderdi.
Giderdi.
Böyle bir sürece girdik. Hedeflerimiz büyük inşallah, herkes gibi.
Hayırlısı olsun. Orada siz Bodrum aslında bir taraftan çok ciddi anlamda fiyatların arttığı, işin büyüdüğü, her metrekaresinin altın değerinde olduğu bir yer.
Evet, çok değerli.
Ama öbür tarafta da siz kendiniz aslında bu işi inşaat tarafında yapıyorsunuz. Alıp satmayı da biliyorsunuz. Bodrum coğrafyasını da çok çok iyi biliyorsunuz.
Evet.
Dolayısıyla <coughs> biz aslında bu işe sıfırdan başlamıyoruz bence. Bayağı iyi bir yerden başlıyoruz.
Kesinlikle.
Burada Bodrum bizim için de çok değerli bir yer. Güçlü de olduğumuz bir yer. Yani markalarımızla da güçlü olduğumuz bir yer. Ortakent'te oranın ortası aslında.
Evet, başkenti sayılır aslında.
Başkenti sayılır, öyle diyebiliriz.
<laughs> Evet.
350 metrekare bir ofiste başlıyoruz. Bir yıl sonra, 3 yıl sonra, 10 yıl sonra biz Century 21 Begonvil'i nerede göreceğiz?
3 yıl, 5 yıl sonra daha da büyütmeyi düşünüyoruz.
Hı hı.
Altta hatta bizim kendi bir yerimiz daha var. Şu an boşta duran, orası da yaklaşık 450 metrekare.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
3 katlı bir yer bizim yerimiz.
Hı hı.
Zaten orta katında bir diş kliniği var.
Hı hı.
O da lüks bir segmente hitap ediyor. En alt katı da ilerleyen zamanlarda bizim ilk etapta bir 20-25 kişilik güzel böyle bir ekip kurmak istiyoruz.
Bir ekip kuracağız. Hı hı. Hı hı.
Çalışan arkadaşlarımıza, dostlarımıza.
Hı hı.
Daha sonrasında bunu büyüttüğümüz zaman alttaki o 450 metrekare yerimizi de değerlendirmek istiyoruz.
Süper.
Hedeflerimiz büyük. Dileriz herkes gibi. İnşallah bizler de güzel sonuçlar alırız.
Hocanın dediği iddia, yediği ve yaptığı ispattır. Ben şuna inanıyorum. Başarı da başarısızlık da bir alışkanlık. Eğer bir firma ikinci kuşakta devam edebiliyorsa, ikinci kuşak onu daha ileriye götürebiliyorsa, çünkü Türkiye'de 35 yılı bulmuş, 35 yılı geçmiş çok çok az işletme oluyor. Genelde ikinci kuşağı bile belki de kalmıyor. Dolayısıyla orada o başarının, bu başarının başlangıcı olacağını düşünüyorum. Aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nice yıllar, nice yollar, nice başarıları birlikte elde edelim diyorum.